Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Mafia 1 Definitive Edition söyleyemedim. Kusura bakmayın. Türkçe yama nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar bugün sizlerle. Şimdi size vereceğim linkten bunu indireceksiniz. İki tane klasör. Oyununuz nereye kuruluysa Mafia 2'nin oyun klasörünü açıyoruz. Burası oyun klasörü. Mafia 2'nin şöyle biraz daha genişletelim. Sonra bunu da buraya alalım. Bu ikisini alıyoruz. Direkt buraya atıyoruz arkadaşlar. Hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Değişti. Şimdi bir de oyunumuzu açalım. Oyunumuz açılsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazılarımız Türkçe. Hiçbir şey çevirmiyoruz. Direkt iki dosyayı attık mı dil İngilizce yerine Türkçe oluyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz her şey Türkçe. Ben de bakıyordum alt yazılar açık mı diye. Şimdi hikaye kolaydan gidelim. Zaten deneme amaçlı yapıyoruz. Ha, başla. Başlayalım. Apex çeviriye de teşekkür ederiz. Bir Hangar 13 oynuyor. En sevdiğiniz mafya oyunu hangisi? 1 mi 2 mi 3 mü? Benim sonuncu 3. 1 ile 2 muhteşem. Çok seviyorum. İkisini de oynadım, bitirdim. 4 de geliyormuş galiba. Gelecekmiş galiba. Bakalım. Tekrardan başlamayı düşünüyorum Mafia 1 serisine. Sonra 2'yi oynayacağım. Grafikler falan çok güzel. Görüntüler. Film tadında oyun. Gerçekten çok iyi. Mafia 1 sunar. İsterseniz serisini çekerim. Şehir akıyor ya, yaşıyor.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İstediğiniz Türkçe yamaları yorumlara yazabilirsiniz. Ve sizin en sevdiğiniz mafya oyunu hangisi? Yorumlarda belirtelim. Bayağıdır video çekmiyordum. Dilim dönmüyor artık. <laughs> Bol bol videolar gelecek yakında. Yapamadığınız yerleri Discord'dan sorabilirsiniz ya da yorumlarda belirtebilirsiniz. Video çok uzun olmasın, biraz keselim. Buraları atlayamıyoruz mu? Heh, geçebiliyoruz. İşte.
You Tommy?
Thomas Angelo.
Detective Norman.
You alone?
<laughs> No self-respecting badges coming in here unless it's the health inspector.
What can I get you?
Ah, just a coffee, thanks.
Karakterlerin sesini kısık biraz.
Dip your beak.
No, thanks.
Suit yourself. So, you said on the phone you might have a proposition for me.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz
That's right.
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop.
sorunsuz çalışıyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu fazla uzatmayalım.
I'm not looking for any associates.
Hoşça kalın.
Good.
Görüşürüz.